Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün çekiliş yapacağız demiştik. Dün video atmıştım. Bayağı bir katılımcı oldu. Ben şimdi kopyaladım. İlk kazanana, yani ilk yaptığımız çekilişe kazanana arkadaşa bu envanter, simyalarımız ve dün 300 wondu. Bugün 400 won olmuş. Pazardan birkaç şey çekmişler. <laughs> Yani 400 won oldu o. Onu vereceğiz. İkinci kazanana da 13 tane 500 won çeki ve yardımcı şaman. 20 gün 23 saatlik yardımcı şamanımızı vereceğiz. Hemen geçelim. Ben isimleri kopyalamıştım zaten diye hatırlıyorum. Kopyalamamışım. Hemen tekrardan kopyalayalım. Çekiliş ismi ARKAS2, birinci envanter çekilişi diyelim. Kazanacak kişi sayısı 1, yedek kişi sayısı 1, birden fazla katılım hakkı olsun. Şöyle toplam katılımcı sayısı 41. Kazanan tahlili muaf kazandı bu çekilişi. Hemen şuradan bakabiliyor muyuz? Toplamda zaten 50 yorum oldu. Şurada bir 2-3 fazladan yorumlar var. Yani herkesi atmaya çalıştım. Attık da zaten. Bazı kişiler fazladan nick yazmışlar. Aynı hesaptan onları temizledim. Tek tek inceledim, kontrol ettim. Şu an muaf kazandı. Muaf bana ulaşsın. Ya da ben oyun içi ona ulaşmaya çalışacağım. O ulaşırsa iyi olur. Instagram adresimden açıklamada yazıyor.
Yaşasın modifiye, yaşasın
Evet arkadaşlar, çekilişimiz bitmiştir. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind.